Kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Sağ olun. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin. Temiz.
Rıdvan Başkan'a özel bir teşekkür ederim. Hayırsever ona gitti. Adam hayırsever on dört milyon lira. Baba ola vermez yani şu anda.
Sana birer tane menekşe verin.
Hemen. Oktay hadi çocuklara hemen.
Menekşe isteyen. Rıdvan Başkan.
Evet arkadaşlar, siz taşıyamazsınız ama sizinkileri basın sonra gelsin artık.
Sanayi Odamızın başlatmış olduğu fuarcılık çalışmalarında bugün on üçüncü Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndayız. Şehitkamil Belediyesi olarak da biz göreve geldiğimiz andan itibaren her zaman çiftçimizin yanında olmaya gayret gösterdik. Özellikle köylerimizde arazilerine ulaşmakta sorun yaşayan çiftçilerimizin ihtiyacı olan arazi yollarının açılması noktasında tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte göreve geldiğimiz andan itibaren bu faaliyetimizi başlattık. Türkiye'nin başka hiçbir vilayetinde olmayan tanım noktasında da ne büyükşehirin sorumluluğunda ne ilçe belediyesinin sorumluluğunda olan bu meseleyi çözebilmek adına başlattıktan sonra diğer ilçe belediyemiz ve büyükşehir belediyemizin desteğiyle çok şükür şu anda Gaziantep'in merkezi içerisinde ulaşılamayan arazi yolumuz kalmadı. Çok şükür bu şekildeki yapılan çalışmanın neticesinde amacımız vatandaşımızın üretimini artırmak, tarlasına rahat ulaşmasını sağlamak, verimi artırmak. Bu şekildeki çalışmayla vatandaşımıza destek olmaya çalıştık. Ben tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu fuarın da hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Başkanım, menekşelerinizi aldım.